Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları 9. Sınıf Matematik kitabının sayfa 38'deki alıştırmalarını çözeceğim. Hemen başlayalım. Bir teoremin hipotezi ile hükmünün doğru önermeler olduğunu gösteriniz diyor. Şimdi teorem nedir, onun bir tanımını yapalım önce. P ve Q önermeler olmak üzere P önermesi doğru iken P ise Q önermesinin doğruluğu ispatlanabiliyorsa P ise Q önermesi bir teoremdir. Başka bir ifadeyle doğruluğu ispatlanabilen önermelere teorem denir. P ise Q teorem olmak üzere P önermesine hipotez, Q önermesine hüküm denir. Bunu hatırlattıktan sonra hemen sorumuzun çözümüne geçelim. X elemanıdır pozitif rasyonel sayılar. X kare küçüktür x ise bu kısım P önermesi olsun. 0 küçüktür x, o da küçüktür 1'dir. Burası da Q önermemiz olsun. P ise Q. Şimdi bu önermeyi şu şekilde P önermesini ve Q önermesini teorem olması adına şu şekilde yazabiliriz. Pozitif bir rasyonel sayının karesi kendisinden küçük ise o sayı 0 ile 1 tam sayılar arasındadır. Şimdi bizim teoremimizin hipotezi P, hükmü de Q. P hipotezimiz pozitif bir rasyonel sayının karesi kendisinden küçükse o sayı 0 ile 1 tam sayılar arasındadır şeklinde. Bu ikisi de doğruysa bu bir teoremdir. Doğruluğu ispatlanabiliyorsa teoremdir diyoruz.
İkinci sorudayız. Çember düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesidir ifadesinin iyi bir tanım olup olmadığını belirterek kullanılan terimleri bulunuz diyor. Terim, her bilim dalının kendine özgü sözcükleri vardır. Bu sözcüklere o bilim dalına ait terim denir. Asal sayı, açı, üçgen, dörtgen gibi kavramlar matematiksel bir terimdir. Bu terimler diğer matematiksel terimler yardımıyla tanımlanabilir. Bu tür terimlere tanımlı terimler denir. Şimdi burada çemberi tanımlamış bize. Geometride, geometri biliminde çember tanımlanmış. Bu iyi bir tanımdır. Bu tanımı yaparken iyi bir tanımdır. İyi bir tanımdır diyelim. Bu tanımı yaparken çeşitli terimler kullanmış. Bu terimler, kullanılan terimler, çember var mesela. Çember kullanılan terimler içerisinde. Düzlem var yine. Düzlem ve nokta. Bu terimleri kullanarak bir tanım yapılmış. Bu sorunun çözümünü de bu şekilde yapabiliriz. Üçüncü ve son sorudayız bu sayfadaki. Aşağıdaki önermelerden hangilerinin teorem, hangilerinin aksiyom olduğunu bulunuz diyor. A seçeneğinde P, iki tek sayının çarpımı tek sayıdır. B seçeneğinde R önermesi bir doğal sayının ardışığı da doğal sayıdır. S önermesi ise C seçeneğinde iki üçgen eş ise benzerdir önermeleri var. Eğer bu önermelerden hangilerinin teorem, hangilerinin aksiyom olduğunu bulalım. Şimdi önce aksiyom tanımını tekrar yapalım. Arkasından teorem tanımını yapalım. Ve bunların hangisinin aksiyom, hangisinin teorem olduğunu söyleyelim. Aksiyom, doğruluğu ispatsız olarak kabul edilen önermelere denir. Aksiyomlarda bulunması gereken özellikler şunlardır. 1. Birbirleriyle çelişmemelidirler. 2. Birbirlerinden bağımsız olmalıdırlar. Bir aksiyom diğer aksiyomlardan çıkarılmamalıdır. 3. Mümkün olduğu kadar az sayıda olmalıdır aksiyomlar. Şimdi bu önermelerin içerisinde bir doğal sayının ardışığı da doğal sayıdır deniyor. Yani doğruluğu ispatsız olarak kabul edilen önermeler aksiyom. Buna aksiyom diyeceğiz. İki tek sayının çarpımı tek sayıdır diyor. Buna teorem diyeceğiz.
İki üçgen eş ise benzerdir. Bu da teoremdir. Teoremin tanımını yapacak olursak, P ve Q önermeler olmak üzere P önermesi doğru iken P ise Q önermesinin doğruluğu ispatlanabiliyorsa P ise Q önermesi bir teoremdir. Başka bir ifadeyle doğruluğu ispatlanabilen önermelere teorem denir. P ise Q teorem olmak üzere P önermesine hipotez, Q önermesine hüküm denir. Dikkat edersek burada iki tek sayının çarpımı tek sayıdır. İki üçgen eş ise benzerdir. İki tek sayının çarpımının tek sayı olduğunu ispatlayabiliyoruz. Ve bunu ispatladığımız için buna teoremdir diyoruz. İki üçgen eş ise benzerdir. Eş üçgenlerin aynı zamanda benzer olduklarını biliyoruz. Çünkü eşlik, benzerlik katsayısı eş üçgenlerde 1'dir. 1 bölü 1'den 1'dir. Bu yüzden buna da teorem diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Bu arada eğer abone değilseniz abone olmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi, beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Kolay gelsin, başarılar.